Merhabalar herkese, yine ben geldim. Çok güzel bir tatlı tarifi dahayla geldim. Bugün waffle yapıyoruz. Evde waffle yapıyoruz ama waffle makinemiz yok. Sorun değil. Biz tost makinenin üzerinde yapıyoruz. Evet, çok rahat ve tadı tam dışarıdaki waffle'lar gibi oluyor. Merak etmeyin, çok güzel oluyor. Ve gelin beraber yapalım, öğrenelim ve evde yapın. Hadi gelelim. Bir yumurtayı kırıyorum ve yarım bardak şeker, toz şeker ilave ediyorum ve iyice karıştırıyoruz. Şimdi bir bardak süt ilave ediyoruz ve yarım çay bardağı sıvı yağ. Ben normalde zeytinyağı kullanıyorum. Hiç normal sıvı yağ kullanmıyorum. Tadını sevmiyorum. Ve bir buçuk bardak un var. Yavaş yavaş yarım bardak ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Sonra yeniden yarım bardak daha ve yavaş yavaş bunları karıştırıyorum ama çok fazla karıştırmaya gerek yok. Azıcık karıştırsak yeter. Arada yarım poşet kabartma tozu ilave ediyorum. Unla karışıp ilave ediyorum ve bir poşet de vanilya ilave ediyorum ve yine karıştırıyorum onlarla beraber. Şimdi iyice karıştırdık. Malzememiz hazır. Tost makineye koymak için gidelim hazırlamaya.
Tost makineyi iyice yağlıyoruz. Isinmiş halinde bir kepçe alıyoruz. Aşağı yukarı bir kepçe olsun. Çok az koymayın, çok fazla da koymayın. Tam ortasında yavaştan dökün. Benim gibi değil, yavaş <laughs> dökün. Ve malzeme çok az koymayın çünkü ince olur. Güzel olmaz. Biraz daha fazla koyun. Şimdi kapıyı kapatın ve üç dakika bekleyin. üç dakikadan sonra çok yavaşça kapıyı açıp bakabilirsiniz. Şimdi yavaştan açıyorum kapıyı. Ah yok. Kapatıyorum, daha olmadı. Çünkü e, hamurun kapıyla beraber azıcık kalktı. Demek ki daha olmamış. Biraz daha beklememiz gerekir. Şimdi kapıyı açalım. Evet, olmuş. Bakın burada çizgiler var. Bunu ben tel çeviriyorum. Çizgiler kare şeklinde olur. Kapıyı kapatayım. Bir dakikalık bekleyeceğiz. Sonra alacağız. Çok fazla bu sefer kalmasın. Çünkü yanar. Şimdi kapıyı açıyorum. Evet, bu sefer tam olmuş. Ben hemen alıyorum bunu. Ve hemen ta sıcakken daha soğutmadan Nutella'yı, çikolatayı alıp üzerinde sürüyorum ki sıcakken güzelce çikolata erisin. Her yere sürüyorum. Çok fazla aldım. Orada da kaldı. Evet. Her yere iyice sürüyorum. Şimdi ben bir tane daha size göstereyim. Bir kepçe daha alıyoruz. Tam ortasında döküyoruz. Aşağı yukarı bir beş tane waffle ekmeği yapabiliriz bu malzemelerle. Hadi bakalım. Yine üç dakika daha beklememiz gerekir. Evet, şimdi gelelim malzemelere. Waffle'imizin üzerinde Koymaya muz koyuyorum ben, çilek koyuyorum. Siz ne hangi meyveyi isterseniz koyabilirsiniz. Bu size bağlı. Ben e, bugün avokado da koyacağım. Siz kivi de koyabilirsiniz. Sadece muz da olabilir. Fark etmez. Ve e, çikolatalı sos siz e, üzerinde dökebilirsiniz ama ben bal dökeceğim. Çünkü bal daha çok seviyorum. Tadı değişik oluyor. Güzel oluyor. Evet ve ceviz, ceviz taneleri de birazcık döküyorum ve waffle'ımız hazırdır. Şimdi başka bir tur waffle'ı da size göstereceğim. İkinci waffle malzemelerimizi yeniden önceki gibi diziyoruz. Ama sadece muz diziyoruz. Çilek koymuyorum. Sadece muz. Sonra daha önce bir tane hazırlamıştık. Onu ikinci kat olarak üzerine koyuyorum. Evet, iki katlı waffle oluyor. Bu artık araç içindir. Benim için değil. Çünkü çok büyük. <laughs> Çok fazla ağır oluyor. Ve bu sefer çilek sadece diziyorum. Bu da hazır oldu. Bu da ikinci waffle'ımız. Ama daha bitmedi. Bir tane üçüncü daha var. Üçüncü da bu kadar beş tane waffle verdi bize. Ne yapalım? Beşinci de lokma gibi yapıyoruz. Sadece tek taraf meyveleri diziyoruz. Ve yineden ceviz. Yineden bal döküyorum üzerinde. Ve boş tarafını çeviriyorum üzerinde. Bakın. Bu da sandviç olarak gibi oluyor. Evet. Waffle'larımız hazır. Üç farklı çeşit ama tatları aynı. Sadece çeşit değişikliği yaptım. Mesela iki katlı evdeki kim daha çok fazla tatlı seviyor, yiyor onu yapın. Tek katlı kendiniz o şey sandviç şekli çocuğunuz için olabilir. Evet, bakın ne güzel düşündüm. <laughs> Şimdi deneyeceğim. Bakalım nasıl olur. Bu kısmını ben keseyim. Hadi bakalım.
Harika oldu. Her şey yerinde, tadında. Ekmeğin tadı çok güzel. Çikolata yerinde. Ben çok çikolata seviyorum ve bal döktüm. Çok güzel oldu. Harika oldu. Bence kesinlikle siz de denemelisiniz. Eğer evde tost makineniz varsa kesinlikle bu waffle'ı yapın. Tatil gününde ailenizle beraber güzel bir kahvaltı yapın ve beni hatırlayın. Evet, ve isterseniz e, videoma like yapın, comment yazın, yorum yazın. E, sevdiniz mi, sevmediniz mi? E, benim için önemli. E, şey yazar, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, bu videoda bitti. Bir dahaki videoya, bir dahaki tatlıya ya da bir dahaki bir eğlenceyle beraber görüşürüz. Sizi seviyorum. Videomu sevdiyseniz like yapmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.